Oh.
Hadi gidelim.
Susun lütfen. Nihal dur. Ya böyle dur. Nihal. Bak gel. Gel. Karşıma geç. Karşıma geç. Evet Beyza'cığım.
Abla.
Bugün seninle oynayamam. Otur. Aferin.
Abla.
Ne var?
Gel.
<gasps> Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Sana hediye yok. Yok.
Allah. Allah. Allah.
Gel buraya. Ya duracaksın.
Allah beni.
Ya dur.
Dur.
Nihal. Ya Nihal.
Gitmeyeceğim.
Bak sana bir hediye alacağım.
Dur bir şey alacağım.
Nihal dur. Hediye. Bak sana hediye alacağım. Uslu durursan.
Ne hediye mi? Oley! Hadi bana al, al. Kulaklarını çekeceğim seni.
Şşt.
Abla.
Ne yapıyorsun? Tamam sana hediye yok. Hiçbir şey almıyorum. Ben sana hiçbir şey almayacağım.
Tamam tamam.
Hayır, izin vermiyorum.
Tamam tamam.
İzin vermiyorum. Affetmiyorum.
Ayşe affet. Ayşe affet.
Tamam affettim. Affettim.
Aa Jessie.
Ama sakın yanına ayrılma, tamam mı?
Hediye.
Ama sakın yanına ayrılma Nihat, tamam mı?
Abla.
Yanına ne?
Bir şey söyleyeyim. Hadi hediye al. Bak.
Kendim alacağım. Sen de kendini al, tamam mı? Ne? Şakacı çocuk. Gel şimdi evime gidiyoruz.
Bana ver bu hediyemi.
Sen kendin alabilir misin?
Hayır bana ne?
Parası yetmez onun. <laughs> Bak ikincisi de benim.
Ben seni Switch oynayım. Switch oynayım.
Ben gidiyorum.
Hayır.
Ablacığım de.
Şey videonun sonunda mı?
Hayır ne?
Abla!
Buraya gel. Sana bir ödül var. Evime gel.
Abla gel, beni yakalayamaz ki.
O yok.
Abla ben uyuyorum, iyi geceler.
Bak. Bir tane pizza benim.
Ya uykuyum en iyisi uykuya.
Bir tane. Ben de ablamın evine gelmek istiyorum de.
Ben bir önce şurada yatayım kendime. Önce hangisini yesem? Oo, şundan çok güzel. Yok yok yok. Hop hop hop.
Şimdi sen geliyorsun.
Önce yemeğimi. Ah, yıkanma. Yok doğru.
Hayır. Hemen ablamın evine gitmek istiyorum ne. Ama burada evimi sığamıyorum ne.
Of ya çok sıkıldım.
Ben ablamın evine gitmek istiyorum de.
Abla!
Ne oldu?
Gel.
Hayır sen gel. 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 Gel.
Elini çek, elini çek, elini çek.
Sen Allah benim eve gelirsen. Tamam mı? Gel.
Elini çek.
Gel. Gel. Evime gel. Lütfen. Benim evime gelsin.
Elini çek. Elini çek. Ne yaptın sen? Bak ne yaptın?
Oğlum benden ısırmasaydım. Ama ablamın evine gideceğim. Görürsün de.
Şimdi göreceksin abla. Ha, hep bana hediye almıyor. Bravo abla. Ha.
Heh. Sana almayacağım. Sonsuza dek. <gasps> Ne? Bana almayacak mısın ne?
Ne? Bana almayacak mısın?
Hayır. Sadece Rose'u alacağım. Ağlama rahatla gör. Sen benim eteğini kopya mı çekeceksin?
Hayır sen benim.
Hayır sen.
Ben sen.
<laughs>
Kollarını çekeceğim.
Şimdi nereye geliyor?
Ay şey videonun sonunda mı?
Daha değil.
Bak ne diyor?
İlk önce başlayacağız.
Ablam burada beni gör.
Oh çok sıcak annem burası. Hele ver ayakkabılarınızı verin ayağınız.
Anne verme.
Terleyecek ayağınız.
Anne sus.
He.
Şimdi arkadaş, şimdi ben buraya giderken ablam beni göremez.
Aklıma iyi bir fikir gelmiş.
Sen onu bekleyin de ben buraya süpüreyim annem.
Şimdi arkadaşlar.
Hayır.
Ses yapacağım şimdi. Ses.
Anne!
Tamam.
Şimdi
Ayşe vurma ya Ayşe.
Hayır.
şimdi burada
Hadi geçin bu tarafa oturun. Buraya.
şimdi buradan oturacağım. Şimdi hemen gidelim. Beni göremez.
Aklıma iyi kötü iyi bir fikir gelmiş.
Allah.
<gasps> Geliyor. Bir yere saklamam lazım.
Geliyor. Bir yere saklanmam lazım. Saklan saklan.
Saklan önünde.
Allah. Ay aman aman buradan saklanayım.
Beni yakalamayamazsın.
Beni gör. <laughs> Geliyor.
Geliyor de. Bak görürsün ben inanılmaz çocuk.
Ne yapacağım? Ha, yeter artık.
Bulardım.
Ağlayacağım. Ah.
Sobe.
Allah! Allah!
Samet'in kopya mı çektin?
Hayır.
Evet.
Banyoyu biraz sokayım şöyle.
Hmm.
Hey! Çok ayıp.
<laughs>
Hey! Banyo yapmaya çalışıyorum sizin yüzünüzden.
Gelme evime. Ya. Ben de evimde yaşamak istiyorum de.
Abla park. Video sonunda mı?
Hayır. İlk önce benim evimi yaşayacaksan. Yaşayacaksın de.
Yaşayacağım. Önce bana hediye al.
İlk önce gel. Oh be sonra.
Allah beni göremez şurada. Çünkü
Hamile çocuk neredesin?
ah! Sıkıştım. Allah.
<laughs> Acaba hangisi mi? Evin anahtarı çıkart alayım. Çıkart. Evet. Şimdi girdim.
Yapayım.
Na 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 na.
Tık tık tık. Şey tık tık. Senin kapı çalıyor.
Şimdi na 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 na.
Tık tık. Tık tık. Şey evet.
Ya şimdi eve geliyorsun.
Hayır girmiyorum. Zaten şey kapı tıklanıyor.
Girin.
Açılıyor. Allah. <laughs>
Kim var orada? Bakayım.
Allah.
Allah. Bakayım.
Allah! Operasyon başladı.
Allah!
Nerede de?
Ne? Allah!
Nerede? Nerede bu çocuk?
Allah!
<laughs> Benim evimde içeri gir. Şey, evime içeri giriyorsun ya.
Allah! Allah! Allah!
Evime içeri girdiğini gördüm.
Allah! Bir yere saklamam lazım benim. Buldum.
<laughs>
Allah! Allah!
Ayağının ayakkabısı gördüm. Gel, gel buraya küçük kız.
Buldum. Tuvaletimi yapacağım. Hey! Tuvaletimi yapıyorum. Git! Git! Tuvaletimi yapıyorum. Ah!
<laughs>
Şey kakası yapıyor. Git! Git!
Bakayım. <laughs> Ne yapıyor bu saftirek çocuk?
Kaka yapıyorum burada. Ne yapıyorsun?
Allah. <laughs> Aa, moz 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 diyeceksin. <laughs>
Ama <laughs> sen git.
Ama nasıl yapacaksın göstereyim mi? Bak nasıl. Bak. Bak ben yapacaksın. Lan moz moz yapacaksın, tamam mı böyle? Nerede bir sapan onları aldım, bulacağım onları.
Ay, no, anne.
Kalkın. Çakacağım.
Muz, muz, muz.
Çakacağım seni.
Dur şöyle bir spor yapayım.
Şimdi bakayım. Şu bey. Çocuğum neredesin?
Muz, muz, muz.
<laughs>
Muz, muz, muz.
Ne yapıyorsun sen ya? <laughs>
Lan şimdi videonun sonunda mı?
Evet.
Hadi dışarı gidelim.
Ama böyle yanlışlıkla yanına atlama, tamam mı? Atla atla.
<laughs>
Ay kucağıma gel, tamam mı? Gelmezsen küserim.
Hadi, hadi, hadi.
Ay gelecek kucağıma gelirsen.
Dur.
Dur. Dursana.
Hadi dışarı gidelim.
Ama dur. Ama dur, tamam mı?
Ama ben dans edeceğim, tamam. Dur Nihan. Sakın atlama.
Ay ama kucağıma alma.
Nihan. Nihan. Bir şey olmaz.
Sakın kucağıma alma. Ya!
Nihan, Nihan bir şey olmaz.
Ay, nasıl dans edeceğim?
Nihan. Nihan.
Ayşe nasıl dans edeceğim?
Nihan bir şey olmaz.
Olur, olur.
Nihan neredesin?
Hadi video sonu yapalım. Ya!
Nihan şakacık, Nihan şakacıktan sonra. Nihan. <laughs> Nihan şakacıktan Nihan. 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 Yani sen şakacıktan küfür yapacaksın, tamam. Tamam. Şurada dur, tamam mı benim yerimde?
Şurada.
Tamam. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz like ve bol bol like bekliyorum size göre. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Hoşçakalın.
İçeri girme lütfen ya. Kusacağım.
Be.